Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. iki yüz altmış yedi sıra sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun teklifi ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin üçüncü maddesi üzerinde grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, üçüncü maddede öngörülen teklif ile soruşturmayı sonlandıran kararlarla ilgili olarak uygulamada oluşabilecek farklılıkların önlenmesi ve uygulama birliğinin sağlanması amacıyla bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılıklarına sorumluluk verilmektedir. Düzenlemeyle Cumhuriyet Başsavcısına savcıların verdiği takipsizlik kararını kaldırma sonucu doğuran bir yetki verilmektedir. Cumhuriyet Başsavcısı uygulamada ahengi sağlama görevi nedeniyle Cumhuriyet Savcılarının kararlarını zaten denetlemektedir. Ayrıca bu yetkinin ne şekilde kullanıldığı açık olmayıp Cumhuriyet Başsavcısının keyfiliğine bırakılmıştır. Bu maddelerle Cumhuriyet Başsavcısı, Cumhuriyet Savcılarının soruşturmayı sonlandıran kararlarına müdahale etme, denetleme yetkisi verilmektedir. Günümüzde soruşturma ya da kovuşturmaya yer olmadığına dair kararla ya da iddianame hazırlayıp yetkili ve görevli mahkemeye vermekle sona ermektedir. Uygulamada Cumhuriyet Başsavcısı bu tür kararları görüldü şeklinde şekli ve usulü bir işlem yapmaktadır. Siyasi irade bu usulü ve şekli işlemi esasa ilişkin, yani yargılama ile ilgili kullanmak için bu yasal düzenlemeyi yapmaktadır. Günümüzde Cumhuriyet Başsavcıları iktidarın tercihine göre seçildiğinden diğer Cumhuriyet Savcılarının başsavcının vesayetinden vesayetine, dolayısıyla siyasi iradenin emrine gireceği aşikardır. Cumhuriyet savcılarının soruşturmayı sonlandıran kararları arasında oluşabilecek farklılıkların giderilmesi ibaresinin metinden çıkarılması ve sadece bu kararların şekil ve esas yönlerinden kanuna uygunluğunun denetlenmesi hükmüne yer verilmesi isabetli olacaktır. Bu durumda Cumhuriyet savcılarının bağımsız soruşturma yapabilme ve soruşturmayı sonlandırabilme yetkisine müdahale edildiğine dair bir tartışma gündeme gelmeyecektir. Bu haliyle biz üçüncü maddenin zaten çıkarılmasını, kanun metninden çıkarılmasını istiyoruz. Değerli milletvekilleri, hepinizin de bildiği gibi son dönemlerde özellikle adaleti yönetenler, adaletle iştigal edenler adalete güvenin yüzde otuzların altına düştüğünü ifade ediyorlar. Eğer adalet yoksa, bir ülkede adalet yoksa ondan gerisini zaten tartışacak hiçbir şey yok. Hepinizin bildiği gibi özellikle son dönemde Ülkemizde işletmeler yarı açık yarı, yarı kapalı çalışmaktadır. Çoğu işletmeler kazançları düşmüş, çoğu, e, bu işletmelerde kazanç bile oluşamamıştır. Dolayısıyla biz geçtiğimiz dönemlerde biliyorsunuz yaklaşık beş yüz milyar T L civarında S S K ve vergi borçlarını yapılandırdık. Artık yine bunun paralelinde bir karşılıksız çek meselesi var. Hakikaten toplumun kanayan bir yarası. Biz bunu otuz bir Temmuz'a kadar erteledik ama otuz bir Temmuz'da geldi, yaklaştı. E, Türkiye'de pandemi şartları değişmediğine göre bu pandemi şartlarında bu insanların on taksitle bu borcu ödeme şansı olmadığına göre biz otuz bir Temmuz'dan sonra bu insanları tekrar hapse mi göndereceğiz? Yani hepimiz de biliyoruz ki yani çek suçundan dolayı dolandırıcılar olabilir. Ama bu karşılıksız çeklerin sahiplerinin tamamına dolandırıcı muamelesi yapmak da doğru bir karar değildir. Yıllardır bu memlekette vergi ödemiş, çekini, senetini vaktinde zamanında ödemiş bir sürü tanıdığımız insanlar var. Bunlar içeri girmeyle bu çekler ödenmiş olmayacak. Dolayısıyla bu otuz bir Temmuz kararının tekrar gözden geçirilmesi lazım ki bu çekten mağdur olan arkadaşlarımız hapse girmesinler. Dolayısıyla ekonomik suçun karşılığı da ekonomik ceza olmalıdır. Kaldı ki bu yasa iki bin on altı yılından itibaren gündemde, ondan önceki yazılan çek miktarlarıyla iki bin on altıdan sonra yazılan çek miktarları arasında bir değişiklik yoktur. Zaten çeklerin yazılmasıyla otomatik olarak insanların itibarı da düşmektedir. Biz burada her ne kadar onların sicillerini sildirmiş olsak bile maalesef bankalarda bu siciller hala devam ediyor. Bu karşılıksız çekten dolayı zaten bankalarda işlem yapmaları mümkün görünmüyor. Dolayısıyla bu otuz bir Temmuz'un bir daha gözden geçirilmesi gerekiyor ki
Buyurunuz efendim.
yasasından dolayı hapse girmesin. Yeri gelmişken ben bir kez daha hatırlatıyorum. Çünkü parlamentoda bol miktarda borçların ertelenmesiyle ilgili S S K, vergi, bununla ilgili bir sürü kanunlar çıkardık. Çekle ilgili de böyle bir beklenti var. Bize gelen telefonlar, bize gelen mailler, bize gelen bir sürü bu konularla ilgili böyle insanın dayanamayacağı yazılar var. İşte çoluğumuz çocuğumuz dışı, e, mağdur. Biz otuz bir Temmuz'dan itibaren içeri girersek bu çekler ödenmiş mi olacak diye bize soruyorlar. Dolayısıyla bunun muhakkak gözden geçirilerek tekrar ertelenmesi mümkünse ekonomik suçun karşılığı ekonomik olacak şekilde bu yasa tekrar düzenmelidir diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.